İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre gençler yemek yapmaktan artık gittikçe uzaklaşıyor. Hatta bazıları bırakın basit bir çorba ya da makarna yapmayı yumurta dahi kıramıyor. İşte o araştırmayla ilgili gençlerin yorumu.
Gençler yemek yapmayı bilmiyor.
Evet, ben de bilmiyorum. <laughs> Ben zaman yok, ben her gün çalışıyorum. O yüzden ben yemek yapmak sevmiyorum. Her taraf geziyorum, orada yemek yiyorum.
Gençler yemek yapmaktan uzaklaştı. Hatta yumurta bile kıramayanlar var.
Menemen,
Hiç alakam yok.
Çorba, Makarna, Yumurta da mı kıramazsınız?
Yok, hiç sıfır. Sıfır, hiçbir şey. Kıramam değil, kırmam yani. Kendi tek kalınca dışarıdan söylerim.
Araştırma İngiltere'de yapıldı. Z kuşağının mutfakla ilişkisini ortaya koydu.
En fazla tost falan ya da makarna.
Katılanların %50'si yemek yapmayı stresli buldu. %61'i ise yumurta yapmayı bilmediğini söyledi.
Tabii yoruluyorsun yani, işten çıkıp eve gidip yemek yapmak zor.
Hatta %25'i sipariş ettiği yemekleri ev yapımı gibi gösterip yalan söylüyor.
İnsanlar belki yani yetişemiyorlar, o yüzden de kolay buluyorlar diye düşünüyorum.
Elbette tablo hep kötümser değil, yemek yapmayı sevenler de var.
O yumurta kıramayanlardan biri siz olabilir misiniz?
Hayır. <laughs> Ben her şeyi yapabiliyorum.
Araştırmayı ters köşeden cevaplar duyuyoruz.
İddialıyım ben. Yani Türk mutfağında lahmacun, pide.
Patates püre, köfte böyle biliyorum. Makarna, çorba, Ukrayna gibi yemek biliyorum.
Menemen?
Menemen, evet biliyorum. <laughs>
Islak kekte iddialıyım. Çok da yaparım sürekli.
Her şey yapan anneler hiçbir şey yapmayan çocuklar yetiştirdiler. O yüzden yapamıyor hiç kimse hiçbir şeyi.
Çok keskin bir iğneleme geldi.
<laughs> Yapıyorum her şeyi çünkü annem yapmamı öğretti.